Michel Foucault'ya göre iktidar yalnızca baskı uygulayan bir güç değildir. Aynı zamanda insanları şekillendiren, onları belirli normlara göre inşa eden bir mekanizmadır. İktidar yalnızca yasalarla ya da şiddetle işlemez. Daha derin bir seviyede insanların düşünme biçimlerini, kendilerini nasıl gördüklerini belirleyen görünmez ağlar halinde yayılırlar. Foucault, iktidarın her zaman belirli bir merkezden yönlendirilmediğini, toplumsal ilişkilerin içinde dağıldığını ve bireylerin kendilerini nasıl gördüğünü bile şekillendirdiğini savunur. Ona göre özne dediğimiz şey doğal bir varlık değil, söylemler ve iktidar ilişkileri içinde üretilen bir yapılandırmadır. İnsanlar kendi kimliklerini oluşturduklarını düşünse de aslında hakim söylemler tarafından biçimlendirilirler. Bir dönemde normal kabul edilen bir davranış başka bir dönemde sapkın ya da tehlikeli olarak tanımlanabilir. Örneğin, bir zamanlar bilgelik ve içgörüyle ilişkilendirilen delilik, modern çağda tıbbi bir mesele ve toplumdan dışlanılması gereken bir durum olarak görülmüştür. Bu dönüşüm, Foucault'un bilgi ve iktidar ilişkisini açıklamak için verdiği en çarpıcı örneklerden biridir. Foucault'ya göre bilgi ve iktidar iç içedir. Bir şey bilmek, onu kontrol etmenin bir yoludur. İnsanın kendini özgür sanarken bile belli normlara göre hareket ettiğini vurgulayan Foucault, gerçek özgürlüğün ancak bu görünmez iktidar mekanizmalarını fark etmekle mümkün olabileceğini söyler. Ancak bu farkındalık tam anlamıyla özgürlüğü garanti etmez. Çünkü birey dediğimiz şey kendi kimliğini oluşturduğunu zannederken bile iktidarın etkisinden tamamen sıyrılamaz.